Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle analog giriş kullanarak sıcaklık sensörü programı yapacağız. Sıcaklık sensörümüz LM35. Elemanımız burada sıcaklık sensörü DF robot simgesi altında. Biz 0 nolu girişi kullanacağız. 0 nolu analog giriş seçtik. Bir değişken seçeceğiz buradan. Bu değeri saklamak için. Buna isim vermemiz lazım. Sıcak sensörü sen diye kısaltalım şöyle. Sıcak sensörü. Şunu kaldırdık. Bu şekilde bir değişken atamış olduk sıcaklık sensörü için. Burada bir matematiksel işlem yapmamız gerekiyor. Sıcaklık okuduğumuz değeri direkt ekrana vermiyoruz. Bir değişken daha atayalım. Buna da sıcaklık diyelim. Sıcaklık dedik. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Burada matematiksel bir işlem yapmamız lazım. Bu değeri, sıcaklık sensörünün değerini 5 ile çarpacağız. 5 dedik. Şöyle. Şunu da alıyoruz. Çoğaltıyoruz. Çoğalttık. Bu yetmiyor tabii. Çarptığımız değeri 10'a böleceğiz. Yine tekrar bir matematiksel işlem. Bölme işlemi yapıyoruz. Şunu pardon. Buraya koyduk. Bunu da 10'a böleceğiz. 10'a böleceğiz çarptığımız değeri. Bölü 10 diyoruz. Yani sensör değerini 5 ile çarpıyoruz. Bunu da tekrar 10'a bölüyoruz. Ekrana gidecek, ekranda göstereceğimiz değer bu oldu. Yani sıcaklık değerini saklayacağımız değer. Değişken ya da. Seri portu seçelim. Şuraya sıcaklık yazıyoruz.
Sıcaklık dedik. Şuraya tutkal elemanını kullanıyoruz. Yani şuraya köşelerin uyması lazım. Çoğalt dedik. Ekranda göreceğimiz değer bu. Doğru diyelim. Şuraya da bir çok sık okuma olayını şey yapmak için zaman koyalım. Ne diyelim? 300 milisaniye. Eğer programda yanlış yapmadıysak yükleyelim programımızı. Yükledik. Serial monitörde görelim. Evet arkadaşlar, 28 derece. 27-28 derece. Bunu daha önce ısıttığım havyayle bir ölçüp ölçmediğini gördüğünüz gibi değer yükseliyor. Oda sıcaklığında zaten 28-27 derece arasında değerde. Şimdi bir sonraki uygulamada bu değeri karşılaştıracağız. Karşılaştırmak için şuradan eğer ya da elemanımız, yani bu değeri test edeceğiz. Şuradan bir test elemanımız, ne diyelim? Sıcaklık değeri 33 dereceye geçince bir çıkışımız aktif olsun. Sıcaklık dedik. Çoğalt. Burada ne olsun buradaki değerimiz? Şunu bir şey alalım. 34 derecede değerimiz, LED'imiz yansın. Dijital pin seçiyoruz yine. 2 numaralı çıkış olsun. 2 numaralı çıkışa bağlı. Yüksek. Çoğalttık. Düşük. Yani 33 derece, 34 dereceye geçince yanacak. 34 derecenin altına düşünce de sönecek. Yükle diyoruz. Evet, yükleme tamamlandı. Serial monitörde de görelim. 28 derece civarında yükselttik. Yanaştıralım havyamızı. Evet. Yandı. 34 derece yanıyor. Altına düşünce sönüyor. Yandı. Aşağı düşünce de 34 dereceden aşağı düşünce de sönecek.
34, 33 ve söndü. Daha farklı bir uygulama yapalım. Bu başlangıç ve bitiş değerlerini biz atayalım şimdi. Kaç derece yansın, kaç derecede sönsün. Elemanımızı aldık. Bunları ayrı ayrı test edeceğiz. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. 34 dereceyi geçince yanacak. Şuradan yine test, yine test. Şunu alalım. Çoğalt dedik. Şuradaki işlemi küçülttük. Küçük değer vereceğiz. Şunu da ne yapalım? 31 derece olsun. 34 derecede yanacak. 31 dereceye gelince de sönecek. Yükle diyorum. Serial monitörü de açtık. Havyamızı yaklaştırıyoruz sensörümüze. Yandı. Şu anda 38 derece görülüyor. 36, 35, hala yanıyor gördüğünüz gibi 34 dereceye düştü. 32 dereceden aşağı düşünce de sönecek. Pardon, 31. 31 seçmiştik, evet. Gördüğümüz gibi devremiz çalışıyor. Bunu LCD ekranda falan gösterilebilir. Bir set değeri eklenebilir devreye. Daha sonraki derslerimizde uygulamayı da yaparız inşallah. Dersimiz bu kadar. Sizlere iyi günler.